Şimdi birazcık hani hep girişimlerden bahsediyoruz ya, o girişimlerin tarafına tekrar girelim istiyorum. Neler oluyor, neler bitiyor bu dünyada diye ama çok değişik bir farklı bir pencereden bakalım istiyorum sizlerle birlikte. Şimdi hattımızda Tolga Bildirici var. Kendisi Gebze Organize Sanayi Bölgesi Teknopark Blink Teknoloji Transferi Ofisi Direktörü. Merhabalar Tolga Bey.
Merhabalar Serhat Bey.
Merhaba Tolga Bey, çok güzel şeyler geliyor, çok güzel bültenler geliyor sizden. Hakikaten de çok güzel bilgiler geliyor. Bayılıyorum ben bunları. Şimdi mesela normalde biz teknoparklarda insanların bir arada durup güzel şeyler yapması ve çalışması üzerine bakarken siz onlara kol kola girip sanırım yurt dışına doğru keyifli bir seyahate çıkartmaya başladınız. <laughs> Biraz bu konudaki görüşlerinizi alabilir miyiz efendim?
Tabii ki. Şimdi teknoparklar olarak aslında teknoparkların esas hedeflerinde bildiğiniz gibi katma değerli üretimin arttırılması temel alınıyor. Bu teknolojik olarak bu mümkün olabiliyor. Tabii ki teknolojik ürünler yapıldığı zaman, üretildiği zaman katma değer daha artıyor. Dolayısıyla teknoparkların temel hedefi de hem katma değerli ürün yaratmak hem de bu katma değerli ürünleri yurt dışına satmak, pazarlamak. Dolayısıyla bizim yapıyor olduğumuz çalışmalarda firmalarımızın sadece bunları üretmesi değil, gerçekten Türkiye'de çok yetkin firmalar var, startuplar var ama bunların pazarlanması ve hatta yurt dışına pazarlanması çok önem arz ediyor.
Evet, şimdi sizin Teknopark'taki hani Teknoloji Transfer Ofisi'nin adı Blink. Yani bir göz kırpmasından bahsediyoruz burada. Nasıl bir göz kırpıyorsunuz siz? Biraz oradan alalım.
<laughs> Evet, Blink hem göz kırpma, oradaki anlamı birazcık hızlı hareket etme, çok fazla bürokrasiye takılmama, anında etkileşim, aynı zamanda da B-Link olarak, Business Link olarak düşünüyoruz.
Yani bir göz kırpma anında bir işleri yerine getirmek gibi herhalde, değil mi?
Çünkü bizim için en önemli hedeflerimizden bir tanesi firmaların, özellikle teknoloji firmalarının diğer firmalarla işbirliği yapabilmesi. Bu sayede hem teknoloji firmalarının gelişmesi, büyümesi, dünyaya açılması hem de Türkiye'deki üretim yapan firmaların dijital dönüşümlerini, Endüstri 4.0 değişimini Türkiye'de yerleşik olan teknoloji firmaları üzerinden yapması diyebiliriz. Dolayısıyla B-Link'te, Business Link'te orada gündeme geliyor. Tabii biz burada dediğiniz yurt dışına açılma konusunda biz aslında firmalarımızın yurt dışına açılması için bir takım çalışmalar yapıyoruz. Yani sadece işte biliyorsunuz Türkiye'de özellikle startuplarla ilgili bir takım hızlandırıcı programlar var. Biz değişik kademelerde yapılanı değil de farklı olarak yaptığımız bazı çalışmalar var. Çünkü yapılanlar zaten Aynı şeyleri tekrarlamak bence kaynak israfı da.
Valla mesela İngiltere'ye girişimleri götürmek çok değişik bir hareket mi? Nereden çıktı bu? Nasıl çıktı bu fikir?
Valla şimdi dünyaya biliyorsunuz startupları ve firmaları açarken dünyada aslında 3 tane büyük kapı var. Bu kapılardan hepimizin bildiği bir tanesi Amerika kapısı, bir tanesi Uzak Doğu kapısı, diğeri de İngiltere kapısı. İngiltere'nin tabii dünyanın ikinci büyük olması ve yatırım anlamında da sadece İngiltere Avrupa'ya değil aynı zamanda İngiliz Milletler Topluluğu'na açılması sebebiyle biz aslında İngiltere'yi bu şekilde planladık. Amerika tabii daha uzak, keza Uzak Doğu. Uzak Doğu biraz parçalanmış, bölünmüş kapıları var. Küçük kapılardan oluşuyor büyük bir kapıya açılırken.
Evet.
Dolayısıyla biz en optimum çözüm olarak İngiltere'de böyle bir yapılanmaya gitmeyi hedefledik. Buradaki hedefimiz ise firmaların burada bir hızlandırıcı program gibi değil, direkt olarak İngiliz firması haline dönüşmeleri, yani orada bir firma kurmaları ve pazarlamasını, satışını oradaki firma üzerinden yapmalarını hedefledik. Burada niye böyle bir şey hedefledik? Çünkü Türkiye'den satışlarda ister istemez görece olarak teknolojik ürünlerin yetkinliği seviyesi aynı olmasına rağmen katma değerimiz bir miktar daha düşük kalabiliyor. Bir İngiliz firması üzerinden yapılan satışlarda bir miktar daha katma değer fazla oluyor. Dolayısıyla firmalarımız
Peki neden San Francisco ya da Silikon Vadisi değil de İngiltere mesela?
şimdi neden değil? İki bakımdan değil. Amerika'ya baktığımız zaman Amerika ile öncelikle aramızda çok büyük bir saat farkı var.
Evet.
İkincisi Amerika çok büyük bir pazar olmasına rağmen Amerika'nın içine açılan bir kapısı var. Dolayısıyla hem de çok pahalı. Yani firmaların gidip gelmesi, kurması, orada belirli işlerini sürdürülebilmesi oldukça yüklü maliyetlere sebep olabiliyor. Ama İngiltere tarafında gerek yakınlığı, işte saat farkının az olması, gerekirse sabah gidip akşam gelebilecek tarzda çalışma yapabilmesi ve de Amerika pazarı kadar olmasa da dünyanın en büyük ikinci yatırım alan bölgesi olması sebebiyle biz İngiltere'yi birazcık yakınlık ve sürdürülebilirlik anlamında İngiltere'nin daha doğru olacağını düşündük.
Süper. Yani hakikaten bunlar çok mantıklı sebepler. Peki orada İngiltere'de insanların İngiltere'ye gidebilmesi için ya da orada işini kurabilmesi için siz ne gibi bir yardımcı işler yapıyorsunuz? Onlara nasıl yardım ediyorsunuz?
Şimdi aslında bizim hedefimiz orada firmaların bu İngiltere'ye gidip İngiliz firması haline geldikten sonra oraya taşınmaları değil. Öncelikle bunun altını özellikle çizmek istiyorum.
Süper.
Bizim hedefimiz firmaların üretimlerine veya Ar-Ge'lerine, ne yapıyorlarsa ana işlerine Türkiye'de devam etmelerini istiyoruz.
Aha.
Sadece satışlarını İngiltere'den yapmaları ve satışlarını yapacak bir firmaları olmaları doğrultusunda çalışmalar yapıyoruz. Tabii Yani firmanın
İngiltere'den iş yapabilen bir Türk firması yaratıyorsunuz siz, değil mi efendim?
Evet. Görüntüsü aslında görüntüsü İngiliz firması olan bir Türk firması yaratıyoruz. Firmaların o şekilde çalışmasını istiyoruz. Tabii firma İngiltere'ye gitmeden önce pazar ve teknoloji araştırması yapıyoruz. Yani firmaları böyle hemen paldır küldür işte hadi git şirketini kuralım gibi değil, bir ön pazar ve teknoloji araştırması yapıyoruz. Nerelerde başarılı olabilir? Bazı durumlarda çünkü İngiliz Milletler Topluluğu üzerinden başka ülkede de şansını deneyebilecek firmalar olabiliyor. Öncelikle pazar ve teknoloji araştırması yapıyoruz. Ondan sonra firmanın kuruluşundan, işte firmanın kuruluşundan sonra ihtiyacı olabileceği uçtan uca muhasebe işlemlerinden, hukuk sözleşme işlemlerinden, marka tescil işlemlerinden gibi, bunun içinde ofis var, işte iletişim hizmetleri var. Neredeyse her türlü hizmetlerini sağlayacak bir yapımız var. Tabii bu yapımıza ek olarak oradaki danışmanlarımız ile orada bir de buradaki Türkiye'deki yapımıza benzer bir danışmanlık sistemimiz var ve saha ve direkt satış seçeneği de operasyonuyla böyle bir seçenekle kendilerine sunuyoruz.
Peki hangi firmalar oraya gitsin? Son olarak size bunu sorayım. Yani ne tür firmaları, ne tür girişimlerin oraya gitmesini siz önerirsiniz ve onların gidebilmesi için siz nasıl farklı şeyler yapıyorsunuz? Mesela bir eğitim falan bir şey var mı?
Tabii ki. Öncelikle firmaların oraya şöyle söyleyeyim, biz bunu ilk planlarken daha çok startupların, kendimizde startup kökenli olduğumuz için belki de Teknokent'ten bakış açısıyla startupları, teknoloji firmalarını götürmeyi hedefledik. Fakat daha sonrasında KOBİ tarafından da, yani sanayi tarafından, OSB'ler tarafından firmaların aşırı ilgi göstermesi üzerine aslında biz bu çalışmamızı, oradaki yapılanmamızı tüm firmalara açtık. Herhangi bir kısıtlamamız yok. Sadece ürünü olsun, ön çalışmasını yapalım, ürünün istediği pazarda bu Avrupa olur, İngiltere olur, İrlanda olur veya İngiliz Milletler Topluluğu olur. Oradaki pazarını bulalım ve ondan sonra da yapılması gereken işlemleri teker teker yapalım şeklinde çalışıyoruz. Herhangi bir firma kısıtlamamız yok. Tüm firmalara açık. Yeter ki firmaların o girmek istedikleri pazarlara uygunlukları olsun.
Vallahi süpersiniz. Bu attığınız adımlar Türkiye'ye çok ciddi şey sağlayacaktır. Bunu ben öngörebiliyorum. Hani şu 30 senelik teknoloji yazarlığı hayatımda gördüğüm en iyi adımlardan bir tanesi. Tolga Bildirici, gerçekten sizi kutluyorum. Bu umarım sonuçlarını da sizinle çok yakında konuşmaya başlarız bunda.
Çok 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 teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Saygılar sunuyorum efendim. Evet, Gebze Organize Sanayi Bölgesi Teknopark Blink Teknoloji Transfer Ofisi Direktörü Tolga Bildirici ile konuştuk. İngiltere'ye nasıl gidilir, ne yapılır? Yani bence bu şeyi Blink TTO diye internetten aratırsanız gerçekten de çok ciddi bilgilere kavuşacaksınız. Hani İngiltere ile aramızdaki o bütün anlaşmaları falan da buradan hatırlatmakta büyük fayda var.